Evet arkadaşlar, kuyumuzun kenarına kapak koymak için bir önceki videomuzda görmüşsünüzdür. Görmediyseniz izleyebilirsiniz. Harcımızı kardık. Kalıbımızı attık. Bunun üzerine kapak gelecek. Peki neden böyle bir şey yaptık? Bazen şu hatayı yapıyorlar. Şimdi beton hizasında, eğer beton hizasında kapağı takarsanız kapak hep su altında kalır ve çürümesi daha çabuk olur. Ve buradaki deponun üzerindeki tozlar sizin su deposunun içine dolar. Bu şekilde yaparsanız yerden biraz yüksek olduğu için içeriye deponun üstündeki tozlar, pislikler kuyudan, kapaktan içeriye dolmaz. Bu sistem daha iyidir. Biz beton atarken 4 tane demir bıraktık köşelerde. Şimdi betonumuzu attık, kalıbımızı çaktık, betonumuzu attık. Bunun üzerine kapağımızı takacağız. Kapağımızı takarken yine tabii sizinle video paylaşacağız. Diğer videolarda görüşmek üzere.